Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kur'an-ı Kerim'in ikinci suresi olan Bakara suresini anlatacağım. Kur'an-ı Kerim'in ikinci ve en uzun suresi olan Bakara suresi hicretten sonra inmeye başlamış. Surenin nüzulü 9 yıl sürmüş ve bütün Medine devri boyunca devam etmiştir. Ayet sayısı ihtilaflı olmakla birlikte Kufelilerin sayımına göre 286'dır. Bakara suresi ayrıca surenin içinde bulunan Ayetül Kürsi'den dolayı Suretül Kürsi, ihtiva ettiği hükümlerin çokluğu sebebiyle de Füstatül Kur'an adları da verilmiştir. Surenin biri Senam, ikincisi de Zehra olmak üzere iki lakabı vardır. Nitekim üçüncü sure olan Ali İmran suresi ile birlikte bu iki sureye Zehravan denilmiştir. Türkçe'de Hatimbaşı veya Elif Lam Mim diye de adlandırılır. Ancak en meşhur ismi Bakara'dır. Arapçada sığır, inek anlamına gelen bu söz, surede genel olarak sığır cinsi için değil, bir tek inek için kullanılmıştır. Tevrat'ın Tesniye bölümünde de yer aldığı üzere Hz. Musa devrinde İsrailoğulları arasında faili bulunmayan bir cinayetten dolayı diyet olarak kurban edilmesi gereken bu ineğin bazı özellikleri vardı. Peygamberlere ayrıntılı sorular sormanın uygun olmadığı yolunda bir takım rivayetlere de dayanan bu kıssa, Kur'an-ı Kerim'de yalnızca bu surede geçmektedir. Bakara suresi sadece sayfa ve ayet bakımından Kur'an'ın en uzun suresi değil, aynı zamanda içine aldığı konuların çokluğu ve çeşitliliği bakımından da çok yönlü bir suredir. Surede başta iman esasları olmak üzere insanın yaratılışı, kıblenin değişmesi, namaz, oruç, sadaka, hac, boşanma, nesep, nafaka, borçların kaydedilmesi gibi pek çok konuya yer verilmiştir. Uzun aralıklarla bölüm bölüm inen ve birbirinden farklı konuları ihtiva eden surenin nüzulünü tek bir sebebe bağlı olarak açıklamak mümkün değildir. Aslında Bakara suresi Kur'an'ın bütün sureleriyle doğrudan veya dolaylı olarak ilişki içinde olan bir suredir. Kur'an-ı Kerim'in en kısa özeti Fatiha suresi ise de Kur'an hükümlerinin hemen hemen hepsini içinde toplamış olması bakımından Bakara suresi de icmal yoluyla Kur'an'ın başka bir özeti sayılabilir. Bu özelliklerinden dolayı Fatiha suresinden sonra Kur'an'ın en faziletli ikinci suresi kabul edilen ve Sahih-i Buhari ile Tirmizi'nin Es-Sünen'inde Bakara suresinin faziletine dair olan hadislerden bazıları şunlardır. Kur'an'ı okuyunuz. Çünkü o kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olacaktır. İki Zehra'yı okuyunuz. Yani Bakara ve Ali İmran suresini okuyunuz.
Çünkü bu ikisi iki bulut kümesi veya iki gölgelik yahut da gökyüzünde kanatlarını açmış saf saf uçan iki alay kuşu gibi gelecek ve okuyucularını koruyacaktır. Bakara suresini okuyunuz. Çünkü onu iyice öğrenmek bereket, öğrenmemek ise büyük ziyandır. Ayrıca Kur'an ayetlerinin en yücesi olan Ayet-ül Kürsi'nin de bu surede yer alması onun faziletini gösterir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olan ve ihtiva ettiği konular bakımından da genişçe bir yelpazeye sahip olan Bakara suresini anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videoda Ali İmran suresinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.